Hoppa, düzeltelim ha. Tamam. Em, değişik bir geçiş oldu ama neyse. Hay, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilezik yapacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Hemen bir dakika kameraya. Ay. Ya arkadaşlar ayarladım ama olmadı. Neyse. Ben yine yapacağım. Az önce bunu paketlemiştim. Bunu daha sonra vereceğim. Şimdi arkadaşlar burada benim malzemelerim var bir sürü. Ee, tabii bu gerçek bir bilezik olacak. Burada malzemeleri var. Böyle. Bunlardan yapacağım. Gerçek bir bilezik. Neyse. Ee, şimdi hadi şunlar çok tatlı bilezik. Ay kolye yapmak için. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen ee, bir tane kol ayarlayacağım. Arkadaşım benden bir tane bilezik istemişti. Hem arkadaşlar bilezik istediği için yapıyorum. Bir de biliyorsunuz e, siz, sizlere de yapacağım demiştim. Eğer videoyu izlediyseniz. Şu kol olur herhalde, bakayım. Ama biraz büyük olur. Ee, arkadaşım benim gibi olduğu için yani benim koluma ayarlanabilir. <clears throat> Durun, ayarlayamadım. Şöyle çok büyük olur, biraz küçük. Takacağımız için şu boyut ideal. Hemen çıkartalım. Evet arkadaşlar, kestim görmüş olduğunuz gibi. Ee, hemen şuradan gümüş bir tane şu malzememden alıyorum. Sonra arkadaşlar bunu kıvıracağım. Şöyle kıvırdım ve şuraya koyuyorum. Ses kalitem biraz kötü arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim. Sıkalım bayağı bir pensem ile. Arkadaşlar bu işi yaparken pense lazımdır. Aa. Aa. Arkadaşlar yanlış yere sıkmışım. O yüzden yamuldu. Neyse, düzeltme ihtimalimiz var. Bu hemen durun. Heh. Hoppa. Şöyle kapattık. Ama şimdi bakalım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan şimdi e, bu gri renk olduğu için bir tane durun. Altın değil, gri. Evet arkadaşlar, şimdi böyle pensem ile e, bunu böyle koydum. Buradan böyle açtım.
Sonra bunu alıyoruz. Şöyle hemen. Aa, bunun deliği çıkmadı. Evet arkadaşlar, halkayı buna geçirdim ve penseyle burayı sıkacağım ama sıkamıyorum. Bir dakika. Hmm. Ah. Sıktım. Arkadaşlar bu arada az önce ses gelmiş olabilir. Abim konuştu çünkü. Ee, hemen ayarlayalım. Ah. Pense girmiyor. Oynamayı bırak benimle. Gir şuna. Ha. Şimdi şöyle sıkacağız. Ama yine sıkarma. Ah. Oh tamam oldu. Böyle soktuk arkadaşlar en sonunda. Şimdi arkadaşlar hmm, ama şurayı eğelim daha. Şimdi benim buramda işim bitmediği için şöyle sıkayım. Bu arada arkadaşlar ben yanlışlıkla iki tane yapmışım. Bu yüzden böyle oldu. Biraz garip yollardan geçtim. Ama gene de okey oldu yani. Heh. Biraz açalım bari ya. Hı. Oldu. Şimdi arkadaşlar ben yedi tane sarı ve yedi tane e, kırmızı ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları yedi yedi böyle dizdim görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunu katlıyoruz böyle. Yine aynı şekilde. Aynı şekilde bunu yapacağız. Allah, olmadı. Yine kıvıralım. Ay kıvıramadık. Elimden kayıyor. Kıvırdık. Bunu hemen şöyle. Yok. Tutamadık. Neyse. Evet arkadaşlar, yine bir sorun, yine bir şey. Zil çaldı. Onu da açtım. Neyse devam edelim. Burada bunu soktum buraya. Hemen penseyle kapatıyorum. Şöyle. Sonra bunu alıyorum. Böyle buraya. Açıyorum birazcık. Biraz daha. Çok küçük açıldı. Hı. Şöyle açtım. Ve hemen ay, Şu delikten geçirdim. Ve arkadaşlar ondan sonra bakalım. Olamaz. Arkadaşlar durun. Ee, ben böyle bir şey yapmıştım. Bunu sevmiyorum. Şunu çıkartacağım. Çünkü bu gümüş, gümüş şeyden kalmamış. Ay bu değil. Bu kalmamış arkadaşlar. Ben de bundan çıkardım. Onu sevmiyorum zaten. Ondan çıkardım. Buna geri koyuyorum. Sonra bunu da kapatıyorum. Bana olursa o arkadaşıma da olur. Kapattım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle. Hemen şöyle bir takalım. Şöyle bir taktık diyelim. Bakalım. Tamam, iyi. Bileziğimi yaptım. Şimdi paketliyorum. Evet arkadaşlar, paketleyeceğim hemen. Şöyle güzel bir paketimizi yapalım. Ay, sallanmayı bıraksın. Poşetimizin içine şöyle atıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ben içine bir şey koymak istiyorum. Bir tane şöyle kolye için bir ayıcık koyacağım. Belki o da onun da boncuğu vardır. Kendisine yapabilir. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle pupişinden, pupişinden arkadaşlar. Sokuyorum. Sokuyorum. Ay sokamadım. Heh. Sokuyorum. Kolyenin arasında böyle kalıyor. Bu çok tatlı bir ayıcık. Arkadaşıma hemen bir tane ayıcık koyuyorum. Arkadaşlar bir de onun yanında bakayım bir şey koyabilir miyim? Seveceği. Hmm. Şöyle ya yeşil ya da şundan koymayı tercih ediyorum ama sizce hangisini koyayım? Yeşil daha güzel sanki. Bir tane yeşil koyayım. Yeşil boncuk koydum. Bir de arkadaşlar yanına hemen bir tane şuradan. Burada arkadaşlar böyle boncuklarım var. Süs olarak. Şöyle bir şey var. Bu. Ee, bu.
Ee, mor, şu ikisinin mor olduğuna bakmayın. Böyle bir çiçek var. Farklı renkleri de var burada ama boş verin. Böyle bu var. Sizce hangisini koyayım? Bence arkadaşlar şunla ya iki tane koyayım ya. Bununla bunu koyuyorum. Bu ikisini koyayım. Bu arkadaşlar Yunus. Dur ne? Ek, ı, ekranı çok değişik çıkıyor bu balık burası. Em, bir tane de şuraya çiçek koyacağım. Şöyle. Buradan takılıyor, bir de buradan takılıyor. Hemen boncuk koyalım. Bence arkadaşlar boncuk yapıyordur. Böyle içine koydum. Sonra hemen hemen şuraya kapat. Ama bakın, duygulu sticker defteri. Ee, hemen size bir şey göstereceğim. Durun. Ha, burada bir tane yaptığım şey vardı. Ben yorgun bir pandayım yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ona benzer kelimeler ya da arkadaşlar böyle işte attım kafadan kedicik falan koyacağım. Onu çıkartıp da kullanıp kullanabilir. Kullanmayabilir. Yani bilmiyorum ama yüzde yüz kullanır. Ay çok güzel olur. Arkadaşlar. Ha. Ee, durun şuna bakayım. Ay şu ikisinden birisi. Bakın şu kelime, bakın diyor ki bu tatlı hayatı ben seçmedim diyor. Şimdi benim arkadaşım o kadar, şimdi yapacağım arkadaşım o kadar tatlı ki. Ha, inanamazsınız, o kadar tatlı. Herkes ona çok tatlı. İkincisi de genciz, güzeliz, bir şekilde hallederiz. İkisi de çok güzel. Ama e, bu tatlış hayatı ben seçmedim. O daha güzel. Hoşuma gitti. Ben onu takacağım. Hemen sticker defterimden çıkartıyorum. Çıkardım. Genciz, güzel, ay. Bu tatlı hayatı ben seçmedim, seçmedim de burada yazıyor. Gördüğünüz zaten. Ay. Arkadaşlar ben bu poşetleri nereden buldum? Boncuk alırken e, içinde boncuk alırken zaten içine bunlardan koyuyor. Ben de atmıyorum, kullanıyorum. Bakın çok güzel olmadı mı? Bence bayağı müthiş oldu.
Çok tatlı oldu. Böyle vereceğim. Bence çok güzel. Arkadaşım yani bence beğenir ya, bilezik de yapar, kolye de yapar verdiğim boncuklar. Ve verdiğim boncuklar bence çok tatlı. Bu, bu, bu. Ve çok güzel. Şu da güzel. Bakın. Bu, bu, bu ve çiçek tatlı. Ama şu, sadece şu güzel. Yani, yani o öyle. Hemen şunu da koyayım mı? Neyse ama arkadaşlar bence en güzeli bu oldu. Bakar mısınız şimdi? Bu biraz buruşuk tabii. Buraya koyduğum için. Bakın bence ikisinden hangisini seçerseniz dersen bu. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Hoşçakalın.